Bir dakika bekleyin, ben ağama haber vereyim.
Tamam.
Bir dakika dur.
Beşire.
Vallahi görecektik biz.
Hey geç.
Buldular bizi Gülden'e.
Nasıl buldular acaba?
Bu ne arıyor burada?
Peşinde şüpheli şahıslar varken sokaklara salacağız komşuyu. Kız başına. Ben kaç gündür tedarikliyim. Saklanacak edecek yer de bulurduk ama tutturdu buraya getirdik. Gerçi vallahi da fena değildir güvenlik açısından ama... Ağam hoş geldin. Saygılar. Uzun ömürler dilerim. Ben Fevzi Paşa'dan Bozangiller'den Duran.
Hoş geldiniz gençler.
Bu Hüso. Beşire'nin ağası. Bu da Güldene.
Kiracılar hoş geldiniz. Geçin durmayın burada. Pembe al bakalım salona.
Buyurun.
Haydi.
Ya getirdin tamam. Daha ne geleyim?
Dur birader ya bir dur. Sinir yapacak zaman mı? Allah Allah. Bak terbiyeli olun. Siz bilmezsiniz. Bunun şakası yoktur. Hadi.
Sokak temiz ağam.
İyi. Sıkı sıkı kontrol edin.
Tamam.
Kuş uçmasın kapıda.
Emredersin.
Kazım da ara gelsin.
Emredersin.
Haydi.
Tamam.
Kapat kapıyı da. Kapat, kapat, kapat. Amcangil seni azmettiriyorlar. Sen bunu vurmaya diye gelin, onu bilik. E.
Vazgeçiyor ağam. İzin olursa ben anlatayım sana. Şimdi Ezo Hanım bunu tutuyor gece. Beynine silah dayı.
Ezo. Ne arıyor onda silah?
Oyuncağımış. Ben bilmeyeyim tabii o zaman.
E, seni vazgeçiriyor.
Söylemesi ayıp, biz bunu hırpaladık tabii bir zaman.
Biz korumayı çektik ya. İşte o vakit oluyor bütün bunlar baba.
E tamam onu anladım. E. Seni vazgeçiriyor. Sen bacınla sulh olayın.
Öyle oldu.
Sonra nasıl buldular sizi?
Zaten Beşire'nin izini bulup beni hapisten çıkınca buraya salan onlar. Biliyorlar da burada olduğunu. Biz gidiydik bacımla. Baktık sığınma evinin önünde bekliyorlar.
Sığınma evinin önünde.
He.
Sen bir tarif et bakayım şunları bana.
He Ömer? Ekip burada, merak etme. Bizim misafirimiz hepsi.
Sağ ol tertip. Ya aman diyeyim, kızcağızlar az badire atlatmamış. Haydi eyvallah.
Kazım, dükkanın civarına dikkat çekmeyecek biçimde adam yerleştir. Sığınma evine de bir ekip gitsin.
Şu yarmaları bir izleyin bakalım. Eşkali aldım, rapor et. Ne?
Benim dükkana yerleşsinler ağam. Benim gelenim gidenim çoktur, dikkat çekmez.
Hey, bu da seninle gelsin.
Tamam ağam.
Teşekkür ederim ağam.
Her şey tamam da senin zorun neydi? Ne demeye vurmaya kalktın bacını?
Cahillik işte ağam.
Beşire'yi on üçünde yetmişlik bir adama vermişler ağam. Korkmuş bu da asmış kendini. Kurtulmuş ama. Bu da kaçtı kocasından diye aklı sıra cezasını verecek işte. Çekmiş vurmuş. Allah'tan öldürememiş. Ama aylarca hastanede yatmış kız ağam. Bu da hapse düşmüş.
Ulan yiğitliğin el kadar bebeleri mi senin? Madem eli silah tutuydu, çocuk yaştaki bacını yetmişlik herife vermeye kalkan darlamaları niye vurmadın?
Geçti baba. O da hatasını anlamış zaten.
Nasıl tuttu seni Ezo? Silahın şeyin yok muydu senin?
Kızımız nasıl olsa diye çıkartmadım ağam. O çıkarttı çantasından. Beni duvara dayadı.
Akıllara işlere bak Recep. Ben dedim Ömer'e ha. Hadi biz korumayı çekelim ama bakalım sen zapt edebilecek mi bu Ezo'yu diye. Bak bulmuş işte oyuncak silah, görüyor işini. Nereden buluyor, kimden buluyor anlamayayım ki. Deli bu kız ya. Başına iş alacak.
Babam yakalar şimdi peşinizdekileri. Merak etmeyin. Haydi yiyelim.
Ver bakayım oradan böyle.